Merhaba arkadaşlar. Bugün bu arabaları diziyorum. Birazını siz gelmeden dizdim. Şimdi birazını diziyorum.
Ne yapacaksın peki bunlarla?
Bakın.
Platform mu yaptın kendine?
Evet.
Garaj platformu.
Ne?
Garaj platformu mu yaptın?
Evet.
Oyuncak garaj platformu, oyuncak arabaları.
Evet. Oyuncu kanalı. Galaç bak burada.
Arabalarını mı diziyorsun oraya?
Evet.
Nereden? Çantanın içinden mi?
Evet.
Neden onlar çantanın içinde peki?
Çünkü yeni zep. Çünkü yeni sepa. Zeka. Aa, hatırladınız mı? Şimşek McQueen'in içindeki çiftli var ya, bu o araba.
Anladım.
Değil mi?
Evet.
Bakın göster böyle. Ama ben ama iki yaşındayken boyamıştım değil mi? Şuna bakın. Allah'ım be.
Düştü mü oyuncak, içeri mi kaçtı sandığa?
Evet.
Tamam, boş ver, öbür oyuncağa geç.
Ama yetmez ki ya.
Oğlum daha bir sürü oyuncağım var ya.
Evet.
Bakalım. Kutularında bir sürü oyuncak var daha.
Hangisi ya? Birazdan size nasıl koyduğumu göstereceğim. Bakın burada Batman arabası var. Hmm. Bunu da şöyle. Bunu da şöyle koyayım. Aa, burası aynı tünel gibi değil mi?
Evet, orası ne güzel olmuş öyle. Özel garajın mı burası senin?
Evet.
Hmm.
Gelin. En heyecanlı yeri burası.
Vay, otobüs garajında mı var burada?
Evet gelin. En heyecanlı yeri burası.
Neresi?
İstiyor musunuz?
Evet. Ne yapacaksın şimdi orada?
Sonra bir şöyle bir sıkıştırmam gerek. Ama sıkıştırmama gerek yok.
Araba mı dolduruyorsun içine?
Evet. Ama birazcık zor dolduruyorum.
Transporter mısın sen?
Bakın Batman'in daha büyük arabası. Arkasından da gördünüz mü nasıl gitti?
Evet.
Bakın nasıl da... Şuna bakın. En güçlü araba.
Evet, dört çeker.
Dağlara tırmanır. Çamurda gider. Sivri taşlarda gider. Her yere gider bu araba. Doldu tam. Kapağını kapatayım bari.
Hadi bakayım nasıl taşıyacaksın şimdi?
Hı? Birazcık sorunlu taşıdım. Birazcık sorunlu. Birazcık yardım. Yardım etsenize biraz.
Kendi başına halledebilirsin.
Ne? Gerçekten halledebilir miyim?
Evet.
Hangisi?
Bak, kendi başına uğraşınca oluyor. Aa, bak, bak sineğin kanadı kopmuş burada sinek arabanın. Hemen al onu tak. Çabuk. Bul sinek arabanı. Nerede? Sinek araban kanadı kopmuş. Evet, buldun mu? Hadi tak hemen geri.
Siz takın.
Çabuk. Sen tak sen. Göster nasıl takıldığını.
Bakın böyle.
Takılmadı mı? Hı, tamam. Koy şimdi yerine.
Ama açılmaz.
Tamam, sen koy oraya. O şekilde. Bastır. Tamam, koy şimdi yerine. Tamam. Al bakayım. Özel garajına mı koyuyorsun?
Evet. Karışmasın diye ayrı ayrı çizir, çizgiler çizerim. Kaymasın düşmesin diye.
Bakın bir tane Batman arabası burada. Hmm.
Bakalım. Evet, Batman arabası. Evet.
Bakın doldu burası.
Evet, bütün arabalar burada. Bakalım özel garajda neler var. Evet. Bir tane polis arabası var.
Ha baba hatırladın mı?
Garaj birde. Bak, burada da otobüs garajım var.
Aslında otobüs oraya girmiyor. Bakın şimdi bak bak otobüse otobüse bakıyor musunuz?
Bu rampalardan geçecek bu arabalar. Evet.
Ne yaptı otobüs?
Garaj mı değiştirdi?
Evet. Şimdi ne yapıyor?
Park alanına gidiyor.
Kalkuleci de oraya gitti.
Evet, kar küreyici de yanına yanaştı arkasına.
Bu, bu Süpermen'in arabası değil mi?
Hangisi? Yok, o Kaptan Amerika'nın arabası.
Aa, hani benim A, hani benim ismim A ile başlıyor ya.
Evet.
Onu, onun da arabanın üstü.
Kaptan Asil'in, evet, Kaptan Asil'in arabası o.
Bak üstünde de A, A yazıyor.
Evet, Asil harfinin A harfi.
Acaba niye? Oyuncak adının niye uçağı var? Hmm.
Örümcek atma makinesi o.
Size A atarım.
Aa, aa.
Size örümcek atıyorum. Hadi.
Hadi arabalar nasıl gidiyor garaja bir göster bakalım.
Bakın. Başka yerler yapayım mı ona?
Evet, garajını geliştir.
Hadi hadi gerek. Üçüncüsünü sudan çekmem gerek. Ama söyledi.
Al onu oradan.
Ne yapalım?
Alt tarafını sök, evet. Sök, garajını geliştir.
Sökmüyor bu.
Sökülür. Uğraş.
Sökülmüyor ki.
Yavaşça sök yukarı doğru. Dibinden yukarı doğru çekeceksin. Çek.
Çekiyorum yukarı doğru.
Hı, bak uğraşınca oluyor.
Şurada birkaç yol olacaktı. Hadi.
Sen önce onu bir tak.
Yok. Ben niye onu çıkardım ki? Hmm.
Onu bu tarafa tak, bu tarafa. O arkaya gelmesin.
Bu mu?
Evet, ha, öyle tak.
E zaten var öyle.
Evet.
Buradan böyle çıkacaksın.
Tamam olsun, olsun, olsun. Oraya da tak. Al, iki tane olsun.
Ama ama
Trafik yoğunluğunu şey yaparsın.
ama ama bak ama burada olmazsa buraya çıkamazlar.
Evet. Doğru diyorsun. O zaman oraya tak sen de. Evet. O zaman şuradaki garajı da biraz düzelt bu tarafa doğru. Şu garajı biraz ben öyle dursun.
Hı.
Tamam. Şimdi iyi oldu. Şimdi daha iyi oldu. Bir deneme sürüşü yap bakayım. Bir deneme sürüşü yap arabayla. Bir tane arabayla.
Bu mu?
Ejderha arabayla mı yapıyorsun deneme sürüşünü?
Hmm.
Oradan da buradaki arabaların yanına mı gelecek?
Bakın nasıl da zıplayacak. Gördünüz mü? Kayarken zıpladı. Değil mi?
Evet.
Deneme sürüsü iyi değil mi?
Evet. Çok güzeldi.
Bir de inme sürüsü yapalım. Değil mi? Ay.
Deneme sürüsü de kulu, yeni sürüsü de başarılı oldu değil mi? Hiçbir sürüs, hiçbir sürüs başarılı olmadı değil mi?
Başarısız olmadı diyeceksin.
Başarısız olmadı. Ama basır, ama başarısız olmasın değil mi?
Evet.
Başarısız olan olma olarsa olmaz değil mi? Hocam. Bakın otobüs. Yavru otobüsün orada da olsun. Anne otobüsün orada. Cenk de süren araba.
Bu kalemun araba mı?
Evet, soğuk koyunca kırmızı olur. Sıcak koyunca ah, bu renge dönüşer.
Hmm.
Bakın bunun üstü açılıyor.
O da safari arabası.
Bunun üstü açılıyor.
Evet. Safari ormanda gezme arabası o. O ne?
Polis arabası. Polis otobüsü o. Bakın izili araba. Bakın.
<laughs> Ezik araba mı? Ezik araba.
Bakın dövdüm esterim.
Evet, ezik araba.
Esmişler abi değil mi?
Hı.
Şu soldaki arabalara bakın. Ben araba doldurup geliyorum.
O arabaları da mı alacaksın? Tamam, inince alırsın onları. Doldur sen.
Beni de, beni de, beni de. Çok mu merak ediyorsun? Evet. Olacak. Ben de. Ben de. Ben de merak ediyorum. Ben de, ben de. Anam. Ben de arabaya sığmayacağım. Sığabilirim. Ha, sığdım. Çekilir misiniz oradan?
Daha hepsini almamışsın.
Onları da mı almam gerek?
Evet.
Çekilin. İyi anne. Şimdi olmasın ha. Dolmuş burası. Doluyor burası.
Tamam, hadi onları koy o zaman.
Burası boşalsın sonra onları koyayım.
Bu da uçarak gelsin o zaman. Oo. Ha düştü.
Bunu da sonra koyalım değil mi?
Rampa var çünkü örneğinde. Başka nerede garaj? Sularda da atmosfer var değil mi?
Evet, o boş, boş garaj yerlerine de araba doldur.
Bir yanlışlık var. Düzelttik işte yanlışlık diye. Ne zaman oyuna başlayacağız ya?
Önce bir diz, ondan sonra.
Arkadaşlar siz de yardım etseniz.
Bak, buradakiler seni izliyor, buradaki tayfalar.
Bana dans mı yapıyorlar?
Evet, meraklı bakışlarla seni izliyorlar. Ejderhaların da seni izliyor. Ve deven de izliyor seni.
Ve kim istiyor?
Deven.
Dedem mi?
Deven, deven. Ejderhaları. Deven. Oo, timsahlar da ağzını açmış seni izliyorlar.
Aslan herhalde çok sinirlendi.
Hadi bakayım başla şimdi.
Başladım piste. Burada derece. Bakın o arabanın yardımcısı. Bunu nereye koyacağız?
Tamam, doldu garajın. Hadi bakayım şimdi başla. Çantayı kenara koy.
Ben de arabayı seçsem.
Önce sarı arabadan başla bak, en baştaki arabadan yol açılsın.
Bu mu?
Şurada şurada rampanın üstündeki köşede bak, ha, oradan başla.
No.
Hmm, ben gideceğim.
Bir tane bir tane bir kova ayarla kendine. Oradan arabalar inip kovanın içine dolsun.
Ay, ay, ay çıkamıyorum, yardım edin.
Çantayı koy.
Ne?
Çantayı şeye koysaydın.
Oh ne? Ay, sinemiyorum ya. Ya baba bu.
İlla sıkıştırma oğlum arabayı.
Ne?
Tek tekerle yandan gitsin.
Böyle mi?
Evet. Tamam. Şimdi sepetin içine at arabayı. Orayı değil, o çantanın içine at. Siyah çantanın içine. Orada biriktir.
Baba bak ya, baba bak yatağa fırlamaya çalışıyor.
Yatağa fırlattırma. Siyah çantanın içine.
Gördün mü yatağı nasıl da fırladı?
Evet.
Motorları çünkü çok güçlü. Ya baba ben öyle bir oyun istemiyorum. Sen öyle bir oyun mu?
Evet, oradan arabalar. Şimdi yeşil tır. Yeşil tır gitsin hadi.
Bu aşağı indi mi?
Evet, o tamam. Şimdi yeşil tırı götür. Bak orada köşede.
Ben gidiyorum. Hadi oğlum sen de gel. Görüyorum anne. Hadi gidiyoruz oğlum. Rampadan. Ay. Burası, burası inmeyen pazarı değil mi? Yok. Anne.
Şimdi nereden inecek?
Gidiyorum. Girmeyecek. Geri çıkacak. Geliyorum. Hadi gidelim. Hadi. Tamam anne gidip geliyorum. Döndük. Oy, burası dönüyor. Basım döndü be. Hadi gidelim. Oy, basım döndü benim. Anne birazcık yavaşlasak. Hadi biliyorum. Hadi biliyorum.